Isparta Belediye Meclisi'nin Nisan ayı ilk toplantısına İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve beraberindekilerinin tutuklanmasıyla ilgili son yaşanan gelişmeler damga vurdu. Gündem dışı söz alan Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis Üyesi Mehmet Büyüktuncer, Ekrem İmamoğlu ve diğer sanıklar hakkındaki tutuklama kararının siyasi olduğunu belirterek bu yanlış karardan bir an önce dönülmeli ifadelerini kullandı.
Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız ve aynı zamanda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Cumhuriyet Halk Partisi'nde Cumhurbaşkanı adayı olan Ekrem İmamoğlu ile birlikte belediye başkanlarımız meclis üyelerimize yapılan haksız tutuklama kararlarına karşı Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Ekrem Başkan, meclis üyesi ve arkadaşlarımızın, ilçe belediye başkanlarımızın tutuklu bulunmalarına itirazımızı bir kez de buradan dile getiriyoruz. Hak, hukuk, adaletin bir gün hepimize lazım olacağını unutmamalıyız. Yargı eliyle verilen bu kararların tamamen siyasi olduğunu düşünüyoruz. Hukuka aykırı olduğunu düşünüyoruz. Ve demin dediğim gibi bir şekilde bir gün bu adaletin hepimize lazım olacağını düşünerekten bu yanlış karardan dönülmesini bir kez daha buradan talep ediyoruz.
CHP'li meclis üyesi Büyüktuncer'in bu açıklamalarına Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, bunun yeri burası değil sözleriyle yanıt verdi.
Bu konuyu aslında buraya getirmeniz doğru değil. Başta onu söyleyeyim. Burası bir belediye meclisi. Bu zaten genel siyasette her yerde konuşuluyor. Bunu genel siyasetin yapması lazım, yerel siyasetin değil.
Türkiye'de 2000'in üzerinde belediye olduğunu ve sadece 6 belediye başkanının tutuklandığına dikkat çeken Başkan Başdeğirmen, Türk ürünlerinin boykot edilmesine de tepki gösterdi.
Hak hukuk herkese lazım. Bir gün size de lazım dediğiniz hukuk şu anda çalışıyor. Şimdi bize lazım olduğu için zaten bu durumdayız. Türkiye'de 2000'in üzerinde belediye var. Neden 4 tane belediye başkanı tutuklandı ya?
Toplam 6 ilçe belediye başkanımızla beraber.
6 ilçe, bir tane de Büyükşehir Belediye Başkanı.
Evet, doğrudur. Hepsi İstanbul'da olduğu için.
Neden? Peki söyleyin, neden onlar tutuklandı? Bana bir cevap verin. Sebebi ne? Oturdukları yerde sen burada sigara içtin, sen burada yemek yedin, sen burada adama hakaret ettin diye falan mı aldılar?
Sonuçta sebebini şu an zaten
Ne için alındı? Şimdi burada son günlerde gündem meşgul eden meseleler karşısında milli birlik ve beraberliğimizi korumak her zamankinden çok daha önemli bir dönemdeyiz biz. Her tarafımız ateş çemberi. Her tarafımızda bizim ülkemizin stratejik durumundan dolayı bize karşı ülkemizi nasıl ele geçiririz veya boğazları nasıl ele geçiririz veya sınırlarımızdaki etkileri nasıl azaltırız? Nasıl biz bu teröristlere karşı sıktığımız mermileri elimizden alırız diyerekten mücadele veren dünya ülkelerinin yanında biz bunlarla uğraşırken sizler çıkıyorsunuz 2 Nisan'da Türk mallarını boykot ediyorsunuz. Bunun anlamı var mı ya? Türk malını boykot eden veya şöyle diyeyim, 202 dünya ülkesi var.
Türkiye'nin dışında bir tane ülke benim kendi malımı boykot et sayın vatandaşım diyen duydunuz mu arkadaşlar bu yaşa kadar? Var mı duyan? Şimdi biz İsrail mallarını boykot ederiz. Fransız mallarını boykot ederiz. İtalya'yı boykot ederiz. Rus'u boykot ederiz. Amerika'yı boykot ederiz. Onların aldığı kararlara karşı biz onları boykot ederiz. Türk milletinin ürettiği bir ürünü Türk halkının boykot etmesi kadar ayıp olan bir şey yoktur. Bakın burası belediye meclisi, baştan söyledim. Biz yereliz. Bunlar genel konular.
Siyasette yerelden başlayıp genele gitmiyor mu Sayın Başkanım?
Bu mevzuları getirdiğiniz sürece bakın daha fazla şeyler söylemek zorunda kalacağım. Burada farklı farklı elimdeki yazılar okumak zorunda kalacağım. Bunu kapatmanız gerekiyor artık. Burada onu koruyacak olanlar farklı yerler. İl başkanın konuşsun. Milletvekilin konuşsun.
Hayır siz başkanım.
Ben mesela şunu diyebilirdim ya, ben sen başlamadan önce. Kardeşim biz görüyoruz çarşıda işte 2 Nisan'da siz protesto yapıyorsunuz, satışları engellemeye çalışıyorsunuz. Sen ekonomiye zarar vermek için, istihdama zarar vermek için uğraşıyorsun. Bunun zararlarını verdin. 200 tane polisimiz yaralandı.
Polislerimize çiçek verdik.
Kezzap yiyen polislerimiz oldu.
Isparta verdik. Bunları görmezden gelmeyin.
Başı yarılan polislerimiz kim ya? İsrailler mi yaptı bunu? Ya böyle gülüyorsun da.
Belediye meclisinde Isparta'nın ve Isparta'ya yapılacak hizmetlerin konuşulması gerektiğini vurgulayan Başkan Başdeğirmen, Gölcük Tabiat Parkı'nı güzelleştirmek için 100 milyon lira hibe aldık. Buraya oturmanızın sebebinin ideolojik olmaması lazım dedi.
Burası bunun yeri değil. İl başkanımız konuşur. Milletvekillerimiz konuşur. Biz konuşmayız. Biz Isparta'yı konuşuruz. Isparta'ya ne yapabiliriz? Ben Isparta'yı nasıl geliştiririm? Ben bir sürü madde okudum sana. 17 maddenin içerisinde en az 10 tanesi şehrimize en büyük kazançları sağlayan maddeler. Bir tanesine söz al. Ya başkanım şunu çok iyi yapmışsınız ya. Şu sokak sağlıklaştırmasındaki aldığınız destekler bizim için çok önemli hadi. Geçen toplantıda söyledim. Gölcük için 100 milyon lira dedim. Onaydan geçirdik hibe. Ya bir de çık ona de ki ya başkanım ya 100 milyon lira hibe. Allah razı olsun senden, şu memleketimize yapılan bu hizmetlerden biz çok mutluyuz. De ki sen belediye olarak, ispat olarak ne olduğunu bileyim. Buraya oturmanın sebebi ideolojik olmaması lazım. İdeolojiliği başkası yapsın. Sen meclis üyesi olarak seçilirken Isparta'ya ne yapabilirim diye seçildin. Isparta'ya ne yapabilirim diye seçildin.
Başkanım.
Ama biz eğer bu mantıktan yürümezsek şehrimize biz hizmet edemeyiz. Eğer ki ben konuyu açmış olan ben olsaydım, inanın ki vallahi çok haklıydınız.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaşadığı son gelişmelerin yine CHP'liler tarafından yargıya taşınmasıyla başladığını dile getiren Başkan Başdeğirmen, sonrasında polislerimiz yaralandı, işletmelerin camları kırıldı, esnafımız boykot edildi. Bunlara gerek yok. Biz çok büyük bir ülkeyiz. Kimsenin milli birlik ve beraberliğimizi bozmasına fırsat vermeyeceğiz diye konuştu.
Kongrenizin paralarla alındığı olayı çıktı.
Davacı olan bir önceki dönem belediye başkanınız. Kendi davacınız. İki, bu diploma 31 yıl sonra sahte olduğunu açıklandı. Ve sonuçta sahte olduğu çıktı. Kim söyledi? İmamoğlu'nun yakın akrabası. Bunun diploması sahte. 3. Beşiktaş Belediyesi ile diğer belediyelerle başlayan tutuklamaların arkasından teknik takip, bir yıllık, 1,5 yıllık teknik takipte kimin ne konuştuğu, kimin nereden ne aldığı, hangi paraların nereye gittiğini tamamen net bir şekilde sesleriyle dinle. Dediler ki bu kabahatlidir, aldık biz bunu dediler. Şimdi ortada son bir ay, 1,5 ay içerisinde 4 tane çok büyük olay çıktı ortaya. Bu 4 tane çok büyük çıkan olayın 4'ü de Cumhuriyet Halk Partisi'nin içindeki kendi olayları. Hiç kimsenin bir olayı yok bunun içerisinde. Başka bir partinin şikayeti yok. Kendi partileri, kendi üyeleri hepsi aynı. Yani şimdi burada bu kadar bu olayın içerisinde kendi kendinizi yerken gündem değiştirmek için farklı konuşmalara girmenin, farklı etkinlik yapmanın, geceleri orada toplanmaların, gündüzleri toplanmaların, polise taş atmanın, benim polisimin kafasını yarmanın, benim polisimin üzerine kezzap atmanın, benim polisimin aracının camlarını kırmanın, çöp kovalarını devirmenin, oraları yakmanın, dükkanların camlarını kırmanın, işletmenin içerisine taşlarla bütün her şeyi vurmanın ve arkasından dön gel bu ekonomiyi yıkmak için ekonomik bir savaş ilan etmenin. Değerli arkadaşlar, bizim ülkemiz çok güçlü bir ülke bakın. Bizim ülkemiz dünyanın en önemli ülkelerinden bir tanesi.
Kesinlikle.
Bizim ülkemiz en güçlü ülkedir. Milletiyle beraber, birlik beraberlik içerisinde olabilen bir ülkedir. Bir tek, bakın bir tek Sakarya Meydan Muharebesi'nde, Çanakkale Savaşı'nda 252 bin askerinizi şehit veren bir ülkeyiz biz. Sadece ve sadece hiçbir mermi yemeden bak, vücudunda bir tane mermi, süngü yarası olmadan ölen 92 bin Sarıkamış şehitlerinin ülkesiyiz biz bak. Bunları unutmayın. 1071'den beri 1176'da Miryakefalon ve devamı gelen bu savaşlarımızla biz bu ülkemizi bir tek çakıl taşını dahi hiç kimseye kaptırmamak için mücadele içerisindeyiz. Bizim işimiz bu. Bizim devletimiz büyük bir devlet. Devletimize güç vermeliyiz ki ben oradaki sınırdan bana mermi sıkan teröriste cevap verebilmek zorundayım. Onu İHA'mla, SİHA'mla, kendi yaptığım helikopterimle, kendi yaptığım tankımla, tüfeğimle, mermimle karşı koyabilmek zorundayım. Bunlar vergilerle oluyor. Ben vergi veriyorum. O vergiden de mermi üretiyorum. O mermiyi de götürüyorum sınırda bana düşman olan, benim ülkeme göz diken o hainlere sıkıyorum. Sen 2 Nisan'da iş yapmayın diyerekten vergimi verdirtmemek ne demek? Ne oldu? Normalinde bir gün öncesi 14 milyar, Almayın dendiği gün, Türkiye'nin en çok yağışlı olduğu bir gün, yağmur böyle bir yağıyor ki 28 milyar.
Abartılmış rakam.
Şimdi arkadaşlar şahsım ve AK Parti belediye meclis üyelerim adına bu spekülatif sokak hareketlerine, ekonomimize hedef alan manipülasyonlara ve yerli milli değerlerimize yönelik her türlü saldırıya karşı dimdik ayakta durmaya devam edeceğiz.
Sayın Başkanım, biz de haksız ve hukuksuz adaletsizliğe aynı şekilde duramayız.
Kimsenin milli birlik ve beraberliğimizi bozmasına, milletimizi karşı karşıya getirme girişimlerine fırsat vermeyeceğiz arkadaşlar. Bunu yaptığımız sürece hep beraber bu ülkemizi ne 15 Temmuzlar, ne Geziler, ne 2 Nisanlar, ne de ondan öncekiler yıkamazdı, bozamazdı. Siz rahat olun, biz Isparta'mızla ilgilenelim.
Sayın Başkanım, en büyük güç halk, halk gücüdür.
Adalet ve Kalkınma Partisi olarak, AK Parti olarak Sayın Cumhurbaşkanlarımız liderliğinde yeni yüzyıl vizyonumuzu en üst seviyede taşıyarak, ilerleterek güçlü bir şekilde ülkemizi şu andaki durumundan çok daha iyi duruma getirmek hedefimiz. Ve bu hedefe biz sizlerle ulaşacağız. Sizlerle ulaşacağız. Allah'ın izniyle.